Başkanım önce burayı kapatmanız lazım. Pislikten geçilmiyor.
Ne var burada? Ne oldu?
Burada ne yok ki? Her şey var. Her vilayette insanlar geliyor. Her pislik var. Ortalık leş gibi. En kötü burasıdır şu an. Vedat. Vedat.
Herhangi bir sosyal izolasyon yapıyor musunuz burada? 1,5 metre aralık bırakıyor musunuz?
Yok, aralık yok burada. Bak görüyorsun hep iç içe. Kapatın. En iyisi. Kapatsın abi ya. Yani madem ki diyor temizlikse her taraf pis.
Dediği gibi her milletten insan var.
Evet.
Herhangi bir sosyal
Türkiye'nin her yerinden insan geliyor buraya.
Korona çıktı, daha güzel pisleşti.
Artı yurt dışından da geliyor mesela Irak'a, Suriye'ye, İran'a giden arkadaşlar da geliyor. Ama burada akşama dolaşıyorsun.
Eskiden yine
Bir oturacak yerin yok. Sağlıklı bir temiz çay içecek, yemek yiyecek yer yok.
Koronadan sonra güzel bakıyorlar Allah için.
Garajlar temiz değil. Yani
eskiden temizdi,
Tertemiz yapıyorlar
televizyona
şimdi pis.
buraları.
diyorlar bir metreden mesafeye yaklaşmayın.
Pis, leş gibi.
Hani yerler bile yıkanmıyor. Ne olacak yani?
Leş gibi yani.
Yani hiç polis geliyor bak.
Herhangi bir önlem yok mu abi burada?
Her an hiçbir önlem yoktur burada.
Abi hiçbir şey yok. İçeri hastalık götürüyor. Çalışan benim.
Leş gibi burası. Bak görüyorsunuz.
Peki ne diyorsun abi, insanlar
Bir önlem var.
Hiç kimse uymuyor abi. Ne metresi? İçeri gidin bakın bir. Herkes hastalık için bak. Mecburum ben gelme. Gelmeden param yok. Her taraf hastalık içinde. Gidin bak dolaşın içeri bir.
En iyisi
Her taraf hastalık abi. Temizliği yapan benim.
Abi şimdi içerisi
Kontrol edin.
Bin kişi vardır burada.
kaç kişi var?
1000 kişi vardır şu anda içeride.
Burada herhangi içe gelmeyen kimse yok mu yani?
Her taraf açık. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece bir çay ocağı kapalı.
İçeri leş gibi abi.
Onun haricindeki her taraf açık.
Temizliği yapan benim. Her taraf
Yani ne bir yemek yenecek yer var, affedersin, ne bir temizlik yer, şey yapılacak yer var. Yani hiçbir bakan yok.
Herhangi bir önlem alınmıyor mu? İnsanlar bilinçlendirilmiyor mu?
Şu anda hiçbir önlem yok burada.
Bura devletsiz yaşıyor.
Sadece bir oturma yerleri, toplu oturma yerlerini kaldırmışlar. Sanki tedbir alınmış gibi. Onun haricindeki hiçbir şey yok. Yani bütün, yani Türkiye'nin yükünü çeken kamyoncu milleti ama ona hiç bakan da yok.
Eskiden yine temizdi ya. Şimdi iyice pis.
Ne bir tesis var durabileceğimiz, ne bir şey var ama bize de hiç kimse durun demiyor.
Abi ne diyor? Şöyle gelsene. Şimdi Demirören oldu. Senin isim soy isim ne abi? Bir daha gelsene.
İbrahim Tekin.
Bir daha gelsene.
Şöyle çek ya, ne güzel çekiyor maşallah. Abi hangi televizyon bu?
Türkiye koronavirüs salgınıyla mücadele ederken uzmanlar vatandaşları sosyal mesafeyi bozmamaları ve aralarına en az 1,5 metre mesafe koymaları konusunda uyarıyor. Ancak bazı noktalarda bu uyarılar dinlenmiyor.